Kenardan onay geldi. Halil Umut Meler ilk düdüğünü çaldı ve maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Bir duran top organizasyonu izleyeceğiz. Arka arkaya dizildi Konyasporlu oyuncular. Guilherme topun arkasında bu arada. Yerde kalan bir oyuncu var. Uğurcan o bölgede ayağa kalkamadı bir süredir. Oradaki gerginlik geçmiş değil. Şimdi sarı kartı elinde. Maçın hakeminin Uğurcan ve Ailton Boa Morte, iki oyuncu da sarı kart gördüler. Ve bir izleme tavsiyesi. Halil Umut Meler monitörün başında. İki kulübede heyecan içinde kritik anlardan bir tanesi. Hakem pozisyonu izledi. Oyun alanına dönüyor. Şu anda pozisyonu izledikten sonra sahaya geri döndü. Halil Umut Meler oyuncuların yanından uzaklaşmasını istiyor. Ve kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart. Nazon pozisyonun içindeki isim. Şu anda saha içinde büyük bir gerginlik hakim. Yaşananlara bakalım değerli futbol severler bir kez daha. Kenarda gerginlik devam ediyor. Şu anda değerli futbol severler, Kayserispor Başkanı o da oldukça sinirlendi ve şimdi o bölgeden ayrılıyor. Bir gerginlik var şu anda. Kayserisporlu oyuncular da o bölgedeler. Başkanı sakinleştirmeye çalışıyorlar. Güvenlik güçleri aynı noktada. Cardoso. Top oyun alanında Miguel Cardoso. Dribling'de hareket alanını kullandı Cardoso. Bir çalımda attı. Cardoso aradan Mane. Mane. Mane gitti. Mane gol! Carlos Mane! Cardoso nefis hareketlerle getirdi. Aradan bıraktı. Carlos Mane!
on kişi Kayserispor. Konyaspor karşısında bir sıfır önde. Mane golü attı. Steven Nzonzi. Çikaleşi aldı topu ayağına. Çikaleşi'den Alassane Dao'ya pas. Alassane Dao girdi ceza sahasına. Alassane Dao çevirdi. Yakın mesafe gol! Soner attı. Kaptan attı. Skora denge geldi. Alassane Dao çeviriyor. Soner Dikmen skora dengeyi getirdi. Uğurcan bu topta araya giren Bourabia uzaktan kaleye baktı. Şut dışarıya. Akıl dolu. Mehdi Bourabia. Bu kez yarı alanda kalabalık. Kayserispor, Lionel Carole, Alassane Dao'dan kurtuldu. Mane, ondan Cardoso'nun önüne. Miguel Cardoso. Şimdi yapıyor ortayı en arkaya doğru Gökhan'ın bulunduğu bölgeye. Gökhan topu gelişine vurdu, direkten döndü. İkinci pozisyon, şut, son anda müdahale. Bayrak da kalkıyor, offside. Gole çok yaklaştı Kayserispor. Gökhan, onun şutu direkten geri geldi top. Mane yatarak müdahaleyle topu aldı. üç oyuncu geri dönebildi Konyaspor'da ilk etapta üç oyuncuyla çıkıyor Kayserispor. Pas Ailton'a. Ailton en arkadan Cardoso geldi. Ailton geçti. Girdi içeriye. Ailton çevirdi. Cardoso kaleci. Svovik aldı topu ellerine. Net fırsatta gole izin vermedi Jakub Svovik. Guilherme yaptı ortayı ön direğe doğru. Savunma karşılıyor. Dönen top Ahmet Oğuz. Bıraktı Valon Etemi'yi. Etemi yerden gönderdi. Luka Prip pas Guilherme'ye. Guilherme ortayı yaptı. Nzonzi şut, nefis gol! Topun gelişine harika vuruyor. Müthiş gol attı Steven Nzonzi. Dakika yetmiş dört. Steven Nzonzi. Mehdi Bourabia. Mehdi Bourabia çalımlarla çıktı kalabalıktan. Mehdi Bourabia bastı topa. Bourabia tek başına yine çekti. Bourabia bir çalım daha. Mehdi Bourabia yerde kaldı. Penaltı! Penaltı! Mehdi Bourabia harikalar yarattı. Bir yetenek abidesi, müthiş çalımlar attı Mehdi Bourabia. Tek tek santranın ardından. Kimse topu alamadı ondan. Yerde kaldı, penaltı.
Mane geliyor. Mane, Carlos Mane! Slowik hamle yapamadı. Skorda yeniden denge var. İki gol de Carlos Mane'den. Çok hareketli içerisi, Guilherme yaptı ortayı, kafa vuruşu. Arka direk inanılmaz. İnanılmaz bir gol kaçtı. Prip yaptı ortayı içeriye. Alassane Ndao kontrol ondan bıraktı Soner'e. Soner yine direkten döndü. Orta ceza sahasına Muhammed, kafa, kaleci Sokol Cikalleshi. Sokol Cikalleshi. Dakika seksen altı. Cikalleshi atıyor. Konyaspor yeniden önde. Halil Umut Meler. Pozisyon kontrol edildi. Gol geçerli değil. Offside. Offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Karar offside. Orta geldi ceza sahasına, bir kafa dışarıya Cikalleshi. Steven Nzonzi. Ve son düdük geliyor değerli futbol severler. Mondihome Kayserispor iki, Tümosan Konyaspor iki. Müthiş maçta kazanan yok.